Merhabalar. Bu videoda sizlerle dersinize nasıl öğrenci ekleyip öğrenci silebileceğinizi işleyeceğiz. Öncelikle ders sayfamızı açtık ve yukarıdan çark simgesine tıklayarak daha fazla seçeneğini açıyoruz. Buradan ders yönetimi ve kullanıcılar sekmesi bulunmakta. Biz kullanıcılar sekmesinden kayıtlı kullanıcıları açarak dersimizde kaydedilmiş olan öğrenci ve hocaları, görevlileri görebiliyoruz. Şu anda dersimde 2 öğrenci, 3 öğrenci bulunmakta. Bir de eğitimci olarak ben gözüküyorum. Şimdi buraya bir öğrenci kaydedeceğim. Bu yüzden kullanıcı kaydet ya da yukarıdaki kullanıcıları kaydet butonuna tıklayarak öğrenciyi elle aratmam gerekiyor. Hemen bakalım. Şuradan Adil Yıldız isimli öğrenciyi kayıt ol butonuna basarak dersime ekledim. Burada bakın öğrencinin e-posta bilgilerini de görebilmektesiniz. Dilerseniz başka öğrencileri de birden çok öğrenciyi de böyle aratıp ekle, aratıp ekle diyerek birden çok öğrenciyi yine ekleyebilirsiniz. Peki ekledik öğrencileri, çok güzel, fakat öğrencileri nasıl sileceğiz? O da hemen yine bu ekrandan yapılıyor. İlgili öğrencinin bulunduğu satırın en sonundaki çöp kutusu simgesine tıklarsanız öğrencileri bu dersten silebilirsiniz. Bu yöntemlerle öğrencileri ekleme ve çıkarma işlemleri yapabilirsiniz. Özellikle birleştirilmiş derslerde veya hatalı kayıt edilmiş ya da eksik kayıt olunmuş derslerde bu yöntemi kullanarak öğrencileri derslerinize kendiniz de ekleyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.